Yaşasın Hakkı.
Hizmet veren, destek veren, yanımızda olan, inanan bütün Sakaryaspor'a gönül verenleri yürekten tebrik ediyoruz. Burada bir emek var. Ciddi bir emek var. Bu emekte tabii ki perde arkası var, perde önü var. Görüyorsunuz bu akşam 7'den 70'e. Hatta bir takım aileler yeni bebekleriyle, çocuklarıyla kimi omuzlarına almış, kimi kundakta, kimi beşikte, kimi efendim ellerinde bütün ailece Sakarya ayağa kalktı. Sakarya bugün tebessüm etti. Sakarya'nın yüzü güldü. Sakarya'nın yüzü güldürenleri tebrik ediyorum.
Amin.
İnanmak gerekiyordu, inançlarımız oldu. Omuz omuza vermek gerekiyordu, omuz omuza verildi. Sevgi gerekiyordu, sevgi verildi. Dolayısıyla dayanışma gerekiyordu, dayanışma verildi. Bugün yıllardan beri özlemini çektiğimiz, hasret duyduğumuz işte bugün bu tacımızı birlikte takmış olduk. Dolayısıyla bu başarı kimsenin değil. Bu başarı Sakaryaspor'a gönül verenlerin başarısıdır.
Tüm emeği olan malzemecimize, aşçımıza, personelimize, otobüs şoförümüze, herkese teşekkür ediyorum. Bu şampiyonluk herkesin emeği var, herkese hayırlı olsun. Allah herkesin emeğini yarı yolda bırakmadı. Bize bugünleri nasip etti. Dışarıda gördük yaklaşık sanırım 100 binden 150 binden fazla insan vardı. Sakarya böyle tarihi bir günü yaşamamıştır. Demek ki bu şehir çok daha güzel günleri, çok daha güzellikleri hak ediyor. Biz gene Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem abiyle beraber mücadelemizi vereceğiz, emeğimizi vereceğiz. İnşallah gene mahcup olmadan hak ettiğimiz olan Süper Lig'e. Bizim yerimiz PTT Ligi de değil, Süper Lig. İnşallah orada Sakarya şehrini ve Sakaryaspor'u en güzel şekilde temsil edeceğimize inanıyorum. Çok teşekkür ediyorum. Bu şampiyonluk tüm şehrindir. Sakaryaspor bu şehrin en büyük markasıdır. Bu markaya sahip çıkalım. Bu marka bizi çok güzel, şehrimizi de kendisini de çok güzel yerlere getirecektir. Herkese çok teşekkür ediyorum. Son bir kelime söylemek istiyorum. Dosta düşmana selam olsun. Bu şampiyonluk hayırlı olsun.